Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle beraber Bybit T R'nin yapmış olduğu Türkiye'ye özel spot etkinlik yarışmasından bahsedeceğim. Ee, çok güzel bir yarışma, yedi yüz yetmiş beş bin liralık bir ödül havuzu mevcut. Bu ödül havuzundan yararlanmak için elinizi hızlı tutup Bybit T R hesabı açmanız gerekiyor. Hesabınız varsa direkt olarak katılabilirsiniz. Linki aşağıya bırakacağım. Ee, yirmi bir gün sürecek bir yarışma mevcut. Yarışmada ne kadar çok hacim olursa o kadar çok ödüller artarak devam edecek arkadaşlar. Bunların arasında tatil, iPhone on altı Pro Max, MacBook Pro, iPad Pro, Apple Watch Series gibi ödüller de mevcut. Yine aynı şekilde Türk Lirası yedi yüz yetmiş beş bin liralık bir Türk Lirası ödülü de dağıtılacak. Şimdi arkadaşlar, bu yarışmaya katılmak için net varlığınızın en az yüz dolar olması gerekiyor. Yani Bybit, e, hesabınızda yüz doların üzerinde bakiye olması gerekiyor ve spot işlem hacimleri yapmanız gerekiyor aslında. Şimdi, e, şu anda yarışma bölümündeyiz. E, ayın on yedisinden itibaren yarışma devam ediyor ve elli dört tane katılımcı var. Bu katılımcıların toplam olarak yapmış oldukları işlem hacmi de dört yüz kırk beş bin dolarlık bir işlem hacmi. Şurada da arkadaşlar yine farklı bir, e, spot hacim yarışması mevcut. Burada da yine elli dört katılımcı var. Burada toplam yapılan işlem hacmi on sekiz bin dolarlık bir işlem hacmi. Şöyle görebiliyorsunuz, iki farklı, e, sistem mevcut. Şimdi burada yapılan işlemlerin bir kısmında Türk lirası işlem çifti kabul edilirken diğerinde aslında edilmiyor. Ondan iki farklı yarışma var burada. Şurada sıralamamız var. Mesela bakın, ee, birinci olan kişi şurada üç yüz seksen dört bin dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirmiş. onuncu olan kişi de bin dolarlık bir işlem hacmi gerçekleştirmiş. Yani bugün katılarak aslında çok, e, basit bir şekilde sıralamada yer alabilirsiniz arkadaşlar. Birinci kişinin, e, sıralaması çok çok yüksek. Diğer kişiler de naçizane katılmaya devam ediyorlar. Yine burada ödül havuzu mevcut. Şurada bakın, e, toplam ödül havuzu hangi aşamalarda olursa ne kadar, e, işlem hacmi olması gerektiğini veya ne kadar ödül dağıtılacağını gösteriyor bizlere. Şöyle mesela, e, beş bin dolarlık ödülün dağılımlarını yine aynı şekilde burada görebileceksiniz. Yarışma kuralları bölümü önemli burada. Kayıt dönemi on beş, e, Mayıs on üç Haziran, yarışma dönemi on yedi Mayıs on beş Haziran olarak görülmüş. Yani bitmesinden iki, iki gün öncesine kadar kayıt açabiliyorsunuz. Şu anda da yine aynı şekilde kayıt açabiliyorsunuz. En yüksek spot işlem hacmine ulaşmak için yarışılırlar demiş. E, ilk yarışma T R Y çiftleri hariç tüm pariteler için geçerli. İkinci yarışma T R Y işlemlerini kapsamaktadır ve bu yarışmada T R Y işlem çiftlerine ulaşım işlem hacimleri dikkate alınacaktır demiş.
Ee, bu kural, bir kullanıcı her iki yarışmadan da ödül kazanabilir. Her iki yarışmadan da yirmi milyon dolardan fazla işlem hacmine ulaşırsa toplam yirmi bin liralık e, kilidi açar demiş. Aynı şekilde alım satım yapma yarışması, burada birincide on bin dolar ödül havuzu mevcut. Yine e, ikinci yarışmada da şöyle uluslararası tatil, iPhone on altı Pro Max gibi ödüller mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi T R U S D T, T R Y B T C, T R Y E T H e, spot işlemleri için de geçerli diğer yarışma. Onu da burada görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde tabloda karşılığı olan U S D değerlerine göre ödüller veriliyormuş. Yine mesela uluslararası tatil üç bin dolarlık olarak hesaplıyor. iPhone on altı Pro Max'i iki bin sekiz yüz kırk dolarlık olarak hesaplıyor. Bunları görebiliyorsunuz. Şimdi burada ödüle hak kazanmak için koşullar mevcut. Ee, yarışma süresi boyunca minimum beş bin dolarlık spot işlem hacmi gerçekleştirilmesi lazım. Şu önemli. Ee, bununla birlikte K Y C doğrulaması yapılmış olması lazım. Kullanıcılar yarışmaya katılabilmeleri, sıralamalar görünebilmeleri için hesaplarında en az yüz dolar değerinde varlık bulundurmaları lazım. Bunu da en başında zaten söyledim sizlere. Şu yüz dolar önemli ve beş bin dolarlık hacim önemli. Tüm ödüller çekilebilir U S D T olarak dağıtılacaktır. Bakın şu kısım çok çok kıymetli arkadaşlar. U S D T olarak dağıtılan ödüller her zaman daha iyidir. Burada sıralamaya giren kullanıcılar belirtilen tüm koşulları sağladıkları takdirde ödül e, sağlamadıkları takdirde ödül hakkını kaybeder diyor. Mesela son gün paranızı çekerseniz yüz U S D T'den az değer kalırsa çantanızda, spot cüzdanınızda daha doğrusu burayı e, kaybedebilirsiniz. O yüzden şu yüz dolar çok çok önemli. Bunları görmüş olursunuz. Hüküm ve koşullar kısmı var. Burada kimlik doğrulama zorunluluğu vesaire gibi bilgilerden bahsedilmiş. E, sahte işlem, hacim şişirme, çoklu hesap kullanımı vesaire manipülasyonlar yapmayın. Burada diskalifiye olursunuz arkadaşlar. E, burada yine yüksek kar zarar oranına yarışmaya devam edebileceğinizden bahsetmiş. Yani burada e, fraud'a girmemeniz gerekiyor ya. O şekilde söyleyeyim sizlere. Böyle bir yarışma mevcut. Ee, güzel bir yarışma bence. Katılabilirsiniz. Bybit zaten biliyorsunuz güvenilir borsa, büyük borsalardan bir tanesi. Bu videoluk benden bu kadar dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.